Şşt, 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 yavaş, yavaş. Hadi, hadi. İyi misin? Ambulans çağırın, ambulans çağırın hadi. Hadi, hadi. Gel şöyle.
Osman. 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 Osman Şanlı yaptı.
Biliyorum. Bulacağız onları. Kaç kişilerdi?
Beş.
Nereye gittiklerini gördün mü? Merak etme, bulacağız onları. Ambulans yolda amirim. Tamam. Beş kişilermiş. Her yeri karış karış arayın. Osman Şanlı denen herifi bulun, tamam mı?
Emredersiniz efendim.
Hadi, hadi kalk. Hadi kalk.
Bu, bu işi burada bırakmayacaklar. Beni yaşatmazlar.
Emniyettesin. Hiçbir şey yapamazlar. Ambulans gelene kadar yanından ayrılmayın. Çıkışlara mevzilenin. Her yeri arayın, her yeri.
Ben arkadan dolanıyorum.
Tamam.
Kıpırdama!
İsteseydim seni öldürürdüm. Benim vizemsin.
Kıpırdama! At silahını!
İyi misin Erkan?
İyiyim.
Gözaltındaki polisleri İstanbul'a sevk edeceğiz.
Ama müdürüm.
Bu gece gidecekler. Emir böyle. Emir böyle. Emir böyle. Emir böyle.
Kaldır, kaldır.
Murat! Koş! Siz bakın, ben hemen geliyorum, tamam mı?
Peki Durumu iyi görünmüyor şef.
Gebersin.
Yaralı nerede?
Efendim yok. E...
Ne demek yok, nerede?
Amirim, Erkan başkomiserimiz vurulunca hepimiz onun yanına koştuk.
Biz de anlamadık nasıl kaybolduğunu. Bu kadar polisin arasında yaralı nasıl kayboldu?
O iş tamam.
Güzel.
Dikkat edin, yavaş.
Sadece bir sıyrık. Önemli bir şey yok.
Erkan kusura bakma.
Neden?
Arkanda olamadığım için.
Arkamdasın. Bunu biliyorum.
Götürün.
Ay, Ayşe tamam, rahatım ben. Ay sık boğaz etmeyin insanı.
Rahat mısın?
Zeliha, düşündüm de Can Bey'i yemeğe davet etsek çok iyi olacak değil mi?
Can Bey?
Ee, Berna'yla Vecdi Bey'i kurtaran polis.
Ne gereği var şimdi bunun?
Yine kimi davet ediyorsunuz Macide Hanım?
Şey, sizi kurtaran polisi diyorum.
Gayet iyi olur. Böyle cesur çocukları desteklemek lazım. Memleketin böyle gençlere ihtiyacı var.
Aa tabii.
Çağıralım, sahip çıkalım.
Herkese günaydın. Dedeciğim, nasılsın?
İyi.
Şey, bu akşam Can Bey'i yemeğe çağıracağım. Kabul ederse onu da alırsın değil mi? Hayır, çocuk adresi falan bilemez.
Alırım alırım. Ne yemeği? Kimi?
Canım Can Bey'i teşekkür etmek için.
Tamam tamam, alırım ben.
Gel.
Müdürüm.
Evet.
Aladağ cinayetinin zanlısı bize silah çekti. Üstelik bu adam polis. Bu adam dışarıdaysa ötekiler de dışarıdadır. Biz bu adamları İstanbul'a serbest bırakılsınlar diye mi gönderdik?
Sakin ol biraz Can. Ben de isyan etmek üzereyim. Ama sakin olup işin aslını öğreneceğiz.
Neyi elimize alsak altından Osman Şanlı çıkıyor. Murat'ı da o kaçırdı. Ama hep bizden bir adım önde.
Can, bu mesleğin en önemli kuralı, bilirsin ki sabır ve zekice düşünmektir. Bir yerde muhakkak hata yapacaklar. Biz de o zaman tepelerine çökeceğiz. Şimdi işine devam et.
Emredersiniz müdürüm.
Dede, Semih Aladağ'la sadece iş için görüştüm. Gerçekten.
Senin o tip adamlarla bir işin olamaz Berna.
Ya dedeciğim, röportaj için.
Git röportajını başka biriyle yap. Bu konu kapanmıştır.
Osman iyice gemi azıya aldı. Murat'ı kaçırmak ne demek? Ne zannediyor bu kendini? Murat'tan haber aldınız mı?
Şu an için bir şey yok, araştırıyoruz.
Tamam, devam edin.
Emredersiniz.
Osman'ı da bana getirin.
Emredersiniz.
Beni çağırtmışsın.
Hı hı. Evet, yazın hakkında konuşmak istiyorum. Çok farklı ve sert. Hayrola Sibel?
Canlı bomba konusunda duyarsız kalmamı beklemiyordun değil mi?
Beklemiyordum ama olaya tek taraflı bakıyorsun.
Ülkeyi bölmek isteyenlere tepki gösteriyorum sadece. Asıl sen hangi taraftasın onu bilelim.
Bak Sibel, bu ülke hepimizin. Kaynağı ne olursa olsun şiddete karşıyım. Ama olayı bu şekilde yorumlaman inanılır gibi değil.
Sadece canlı bomba değil Tarık. Bir köy yerle bir oldu. Her gün şehit cenazeleri geliyor. Masum insanlar ölüyor. Buna ne diyeceksin?
Tabii ki vahşet. Ama senin yazdığın gibi kana kanla cevap veremeyiz. Biz terörün her türüne karşı olmalıyız.
Bir devlet gücünü kullanmalıdır. Askerlik yan gelip yatılacak bir yer değildir deniyor. Asker zaten yan gelip yatmıyor ki. Bence asker daha büyük güçle ve şiddetle bölücünün üstüne gitmelidir.
Devlet gücünü bir terörist gibi kullanamaz.
Orada çok acı şeyler yaşanıyor Tarık. İnsanlar ölüyor.
Ama olaylara üç beş çapulcu denilerek bugünlere gelindi. Birileri şiddeti ve ölümü körüklüyor Sibel. Ölmek, öldürmek çare değil.
Ben böyle düşünmüyorum. Sözümün de arkasındayım.